Herkese selamlar. Shiba Inu son zamanların en iyi rallisini yapmayı başardı. Biliyorsunuz ki Shiba en düşük fiyat seviyesinden sıfırlar silerek bugünlere geldi. Shiba yatırımcısının hala umudu var. Birçok YouTuber videolarına göz atıyorum, çok fazla abartarak Shiba bir dolar olacağından bahsederek yatırımcının kafasını karıştırarak yanlış yatırım yapmaya yönlendiriyorlar. Arkadaşlar kesinlikle bu tür sahte haberlere inanmayın. Tamamen bu işin doğayeni olan YouTuber'lerin videolarını takip etmenizi tavsiye ediyorum. Sizleri yanlış yönlendirerek yanlış yerden Shiba veya başka bir altcoin aldırmaya çalışan, kendini usta zanneden YouTuber'lerden uzak durun. Daha fazla YouTuber'ları ezmek istemiyorum. Shiba konusuna dönelim. Arkadaşlar kesinlikle şu anki düşüş piyasasında herhangi bir altcoin'e, bu Shiba Inu'da dahil olmak üzere yatırım yapmaktan kaçının. Şu anda düşüş devam ediyor ve edecektir. Risk içeren bu piyasada kesinlikle yatırım yapmayı bir süre daha bekletin. Eğer cüzdanında Shiba tutuyorsan satışını yaparak bir süre biraz daha düşüş yaşandıktan sonra alttan almanızı öneriyorum. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in düşmesiyle birlikte Shiba bu düşüşten bayağı bir etkilenmiş durumda. Bu düşüş daha fazla devam edecek mi diye sorarsanız arkadaşlar bence düşüş bir müddet daha devam edecektir. Shiba bir meme coin olduğu için daima yatırımcısı giderek artmaya devam edecek. Henüz boğa sezonunu görmedik. Ortalıkta sürekli boğa sezonuna girdiğimizi söyleyen sahte YouTuber'lara aldanmayın. Büyük bir boğa sezonu bizleri bekliyor. Bu boğa sezonunda Shiba bir sıfır daha silecektir. Shiba biraz daha düşmeye devam edecek. Bu sırada alttan alıp boğa sezonunun gelmesini bekleyerek yatırmış olduğunuz parayı kat kat fazlasına katlayacaksınız. Shiba'nın bir diğer Metaverse projesi olan Shibarium projesinin devam etmesiyle birbirine verdikleri destek ile boğa sezonunda Shiba'nın fiyatı uçacağını bilmenizi isterim. Her ne kadar tahmin yürütsek bile kripto piyasasında kesin net garanti sonuçlar konuşamayız. Sizlere yılların vermiş olduğu tecrübelerimi paylaşmaktan çekinmiyorum. Kısacası arkadaşlar, boğa sezonunu bekleyerek hedefinize ulaşmış olacaksınız. Sürekli Shiba bir dolar olacak gibi haber ve duyumlara inanmayın. Yakın zamanda Merkez Bankaları Sistemi karar yayınlayacak. Bu karara göre kripto piyasasının yükseleceğini veya düşeceğini o zaman benden net olarak duyabileceksiniz. Sürekli kripto haberlerini takip ederek doğru zamanda doğru yatırım yapmanızı isterim. Merkez Bankaları Sistemi kararına göre boğa sezonu başlayacak mı yoksa daha zamanı var mı? Karar yayınlandıktan sonra bunu sizlerle paylaşacağım. Piyasa iyi yükselmişken bu düşüşler kafanızı karıştırmasın. Elbette düzeltmeler ve düşüşler olacak. Büyük bir boğa sezonu bizleri bekliyor olacak. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.